Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Toni Kroos'un takas şeyini oynuyoruz, turnuvasını. Şimdi bu maçı kazanırsak eğer yes! Yes! Kaçırdı Şakir'i. Şakir'i kaçırdı. Arkadaşlar Toni Kroos kazanırsak Toni Kroos gelecek. Ve benim orta saham yoktu. Vitinha verdi. Vitinha'yı da sevmiyorum. Onu takaslarda kullanacağım. Nefis bir pas Drogba'ya. Drogba. Drogba. Gol. Drogba. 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 4-2. 4-2. Bu çok kolay arkadaşlar bu. 2-0'dan 4-2 yaptım. Comeback yok onlara. Drogba dışarıya. Drogba. Drogba yani. Ben Drogba demek istiyorum. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Toni Kroos. Bonucci de var da ben Bonucci'yi oynamayacağım. Orada 99'luk Ricardo Carvalho ile Thiago Silva var. Onları da çıkartmak istemiyorum. Kroos'u da 97'ye yükselebilir. Kroos. Rodrigo çekti topu. Rodrigo ve gol. Ha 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 ha. Ha ha ha. Nasıl da tahmin ettim ama. Nasıl da tahmin ettim. Hemen bitti. Hemen bitti. Ya benim parmağımda da bir şey olmuş. Rodrigo'dan pas. Drogba. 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 Akanji. Ben yeniliriz sandım. Bir baktım şey oldu. Kazanıyorum şu an. 5-2. Benzema 5-2. Liverpool vs Real Madrid maçı. Stoichkov. Stoichkov. Stoichkov dışarıya. Nefis bir vuruş Stoichkov'dan. Dışarıya gidiyor top. Stoichkov peşinde Zakaria. Zakaria'dan pas. Okafor. Okafor gidiyor. Okafor. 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 Lucas Vazquez. Lucas Vazquez'ten Vazquez dedim. Ket dedim yanlışlıkla ya. Şaka. Şaka gidiyor. Şakacı pas. Şakiri. Şakiri şaka direkt. <laughs> 86. dakika işte bu.
Şaka. Şaka. Tam pas Rodrigo. Rodrigo'dan Rodrigo. Osimhen. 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 Osimhen kaleci. Kaleci Yann Sommer. Sommer mi ya? Drogba vuramadı. Vuramadı. Utunga. Utunga. Ve maç bitti. İsviçre. Evet arkadaşlar, şimdi açıyoruz. Ve açıldı. Almanya MO Real Madrid 95 Toni Kroos. 750 şey var bir de. 52 milyon 300 bin. Bakın arkadaşlar, Bonucci de burada. Bunu oynamayacağım. Oynayamıyorum çünkü. Bakın arkadaşlar. Artık bende bu da geldi, şu adam hali. Arkadaşlar bakalım. 295. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler.